Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Divani okumalarına devam ediyoruz YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda. Bu dersimizde okuyacağımız vesika bu arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlıyoruz ki zaten şurada Bismillahirrahmanirrahim'in arşivlerdeki nişanı, sembolü, işareti, artık kodu neyse arkadaşlar bu şeklimiz var. Bunu gördüğümüzde Bismillahirrahmanirrahim şeklinde okumamız gerekiyor. Hu veya hüve şeklinde de okuyabiliriz. Başka bir şekil yok arkadaşlar. Başka bir okuma şekli yok. Ya Bismillah ya da hu veya hüve. Burası sah bölümü. Sah, sah, sahihten geliyor. Doğrudur, yanlışsızdır manasında bir ibare. Gümrük Emini A'ya hitaben yazılmış. Gümrük Emini A. Zağrai Atik, yani Zağrai Atik eski Zara manasında ahalisinden, Zağrai Atik ahalisinden olup bu defa şu aşağının H harfi arkadaşlar, def gibi yazılmış ama o H harfi bu defa İnöz Kalesi'ne, İnöz Kalesi'ne irsalam, burada irsal ve kalebentleri ferman, evet kalebentleri ferman olunan, evet ferman olunan 20 nefer, burada müsellah yani silahlı ve zimmileri, evet zimmileri derununa vaz, yani burada gelecek bir gemiye yerleştirmeden bahsediyor. Zimmileri derununa yani vaz dedi yerleştirme ve mahalli memurlarına, yani orada görevli olan kişilere isal içun, bir sefine, evet bir sefine, bir gemi, ihzar yani hazırlama, hazırlanma ve mezburlar ile yani o zikredilen 20 kişilerle mesfurları, evet mesfurları, mübaşirleri, mesfur genelde gayrimüslimler için kullanılıyor. Burada zimmi dedi zaten ona işaret. Evet mesfurları, mübaşirleri çavuş ile Şu Ç'nin noktası, şu ilenin Y'si. Şu Y ile burada elif Y, lam ve H arkadaşlar. İle dikkat edin. Çavuş ile Y burada ile i derken derununa, evet derununa vaz, yani gemiye yerleştirmeden bahsediyor tekrar. Ve irsale, yani göndermeye mübaderet ve dikkat eyleye siz deyu. Evet. Eyleye siz deyu. En sonunda da şurası da buyruldu arkadaşlar. Buyruldu. 25 Ra yani Rebiül Evvel sene 171 Hicri 1171 tarihinde kaleme alınmış bir arşiv vesikasını YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda arkadaşlar okuduk. İnşallah istifade ediyorsunuzdur. Hızlı bir şekilde tekrar edelim arkadaşlar dersimizi, ondan sonra bitirelim. Tabii ki bunları bir ek kitap olarak sizlere sunacağım. Cenab-ı Hak nasip ederse. Bir vesikayı elinize aldığınızda arkadaşlar her yönüyle öğrenmeye çalışın. Hem imlası cihetinde kelimelerin imlasına dikkat edin. Hem lügat kullanın. Bütünüyle öğrendikten sonra defalarca defalarca okuyun. Bunun mutlaka katkısı olacaktır. Daha sonra başka vesikalara geçersiniz. Şimdi tekrar okuyalım ve dersimizi bitirelim inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Sah Gümrük Emini A. Zağray-ı Atik ahalisinden olup bu defa İnöz Kalesi'ne irsal ve kalebentleri ferman olunan 20 nefer müsellah ve zimmileri derununa vaz ve mahalli memurlarına isal için bir sefine ihzar ve mezburlar ile mesfurları mübaşirleri çavuş ile derununa vaz ve irsale mübaderet ve dikkat eyleye siz deyu buyruldu. 25 Ra yani Rebiül Evvel sene 171 Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.